Herkese merhabalar. <clears throat> Yayınıma hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. Dün <clears throat> Trump <clears throat> geri vites yaptı. Onun <clears throat> narsist, mazoşist ama en önemlisi pragmatist olduğundan da bahsetmiştik iki video önce. Tabii <clears throat> burada Çin'in geri adım atmamasının büyük etkileri var. Piyasalarda vadeli işlemlere baktığımızda negatife döndü. Amerikan <clears throat> 2 yıllık ve 10 yıllık tahvil faizleri risk iştahının azalmasıyla Çin'in gergin olayı körükleyen açıklamalarıyla terse döndü. Bu fırtına <clears throat> çok çabuk biteceğe benzemiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından Amerikan borsalarındaki en büyük ikinci yükselişin aşırı yükselişe bağlı sıkıntıları mı, kar satışları mı, yoksa tahvillere dikkat edin. Dün ihale vardı. İhalenin hemen öncesinde Çin'in, ben bunlar resmi verilerde görünmüyor arkadaşlar ama Çin tahvil sattığına inanıyorum ben. Dolayısıyla faizleri yukarı götürüp <clears throat> hazine borçlanmalarının maliyetini yükselterek Amerika Çin'in <clears throat> bir sıkıntı yarattığına şahsen inanıyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Tabii şimdi <clears throat> tahvil faizleri Çin'in bu operasyonu oldu vesaire. Aşağı geldi. Risk algısıyla 4.40'dan 4.50'den yakalayan kısaları, uzunlar daha yüksek ki yabancı dünyanın her yerinde 10 yıllıklara girer. Daha güçlü girişlerle Amerikan hazinesinin üstündeki borç yükünü arttırdı. Burada hemfikiriz. Rakamlar net. Tabii <clears throat> ons altınla alakalı. Dün Trump'ın bu açıklamasının hemen ardından piyasada söylemiş olduğum olay gerçekleşti. Tek merkez kanalıyla yazılı ve görsel basında da ons altında çöküş kelimesini kullanmadan piyasaların rahatlamasıyla aşağı yönlü hareketlerin gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu ben yurt içi, yurt dışı basını iyi takip ettiğime inanıyorum. Ajanslarda da benzer yazılar, ben de sizi uyarmıştım. Ons altında <clears throat> bizim <clears throat> uzun süre radarımızda olan ve nihayetinde bayramda gerçekleşen 3111 dolar rakamının tekrar geldiğini gördük. Çok kısa teknik olarak 3111 dolar ve üstü Mikroda <clears throat> 2950 dolar ve üstünü takip ederek ons altının fiyatlamalarını göreceğiz hep beraber. Ons altın <clears throat> bu gerginliklerin aynı yüksek tansiyon gibi yukarı ve aşağı gitmesi, yani tansiyonun yukarısı öldürüyor da aşağısı da öldürüyor. Kimse kusura bakmasın. Dolayısıyla piyasalarda şu anda Trump'ın tansiyonu yükseltmesi ve düşürmesi, sert yükseltmesi, sert düşürmesi. Bakın burada Çin'in bir resmi açıklaması var. Aynı oranda karşılık vereceğiz. Yumuşayan taraf <clears throat> Trump oldu. Bu onun ne kadar pragmatist olduğunun da bir göstergesi. Fakat sonuç olarak bu volatilliğin devam etmekle beraber ons altının 3150 dolar olan yukarıdaki yeni direncimize yakın olduğunu öngörmekteyim. 2950 dolara kadar da kısa da bir geri çekilme olabilir. Fakat görmüş olduğu yukarıda 3150 dolar rakamının gelme ihtimalinin 2950 dolara düşme ihtimalinden daha yüksek olduğunu sadece söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla vadelilerde <clears throat> Amerikan borsaları ortalamada majör şirketlerde kabaca %3 aşağıda. Saat şu anda tam 16, 16.30'da Amerikan piyasaları açıldığında gerçek resmi göreceğiz. Fakat en nihayetinde Trump tüm dünyaya uygulamış olduğu yüksek vergileri 90 günlüğüne durdurma kararı aldı fakat Çin'e tarife oranını yükseltmesine bağlı. Çin'in tahvil karşılıklarıyla Amerikan hazinesi üstünde, bonolar üstündeki borçlanma maliyetini arttırmak adına bir şeyler çeviriyor. Böyle kolay kolay bitecek bir <clears throat> ticaret savaşı değil. Çin üretmeye, <clears throat> parasını değersizleştirmeye ve dünyayı <clears throat> bir devalüasyona zorlamayı bile göze almış şekilde hareket ediyor ise, normal şartlarda dünyadaki tüm para birimleri, fiyat paralardı enflasyon karşısında mikro ve makro ölçekte her ne kadar rakamlarla oynayıp endekste kendi fiyat paralarını yukarı götürürken mesela sterlin aslında hepsi altın karşısında eriyor. Altın fiyatlarını dolarla ölçmeyi bırakın, doları altınla ölçün, gerçek resme ulaşırsınız. Dolayısıyla Yatırım tavsiyesi olmadan fiziki olarak elinizde tutmuş olduğunuz <clears throat> altınlarınıza sımsıkı sarılın. Bunlar da başlangıç, <clears throat> bir gece ansızın her şey olabilir. Yurt içinde <clears throat> ekonomi İmamoğlu olayından beri <clears throat> ortalamada 50 milyar dolar para çıkışı var. Bunun içerisinde carry trade tarafında kaçan 10 milyar dolar, merkezin kamu bankaları kanalıyla satmış olduğu para paçal şekilde <clears throat> 15-20 günlük süreçte de 50 milyar dolarlık bir rezerv kaybı. Bunu resmi rakamlarda <clears throat> sadece açıklanan rakamlara göre yorumlamakla beraber büyük resimde buzdağının üstünü görüyoruz. Dolayısıyla buzdağının altında ne olduğunu ne ben ne de bir başkası göremez. Fakat rakamlarla oynamayı seversiniz. Aşağıda <clears throat> belli destek rakamları belirlerseniz altın fiyatlarının hangi seviyelere ulaşabileceğini az çok öngörebilirsiniz. Zaten piyasada yaşananlar ve benim ironik başlıklarım neler oluyor kelimesinin bir anlamı var. Olmuşun, ölmüşün bir çaresi bu dünyada yok. Olaylar olmadan öngörmek zorundayız. Bağımsız ve hür irademizle de takipçilerimizi aydınlatmak zorundayız. O yüzden şöyle özetleyelim. Ons altın 3000 dolar ve üstündeki tüm saatlik kapanışlarda haftalık kapanışlara yönelir. 3111 dolar üstündeki bizim yeni direncimiz olan 3150 dolar rakamına ulaşır. Aşağısını beklememekle beraber 2950 doları da destek yapalım. Tiyatroyu izlemeye devam edelim. Şu anda <clears throat> Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasında yaşanan kaotik bir savaş var. Bu savaşın sonunda kazanan hiç kimse olmayacak. Bunu söyleyebilirim. Çünkü Çin üretmeye devam ediyor. Barajları aşmak için elinde birçok alternatif var.
Elindeki <clears throat> hazine bonolarının elindeki tahvil miktarının net resmi açıklamalarının 6 veya 7 katı en az üstünde olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla Çin'in tahvil operasyonunun başarılı olduğuna, Çin tarafından şu anda <clears throat> sistemin 1-0 kazananı olduğuna ve Amerika Birleşik Devletleri'ni mücbir resesyona ittiğini şahsen görüyorum. Bunu inkar edecekler, Hazine Bakanları yalanlayacak fakat görünen o ki tüm dünya derin bir durgunluğa gidiyor. Dolayısıyla bu belirsizlik ortamında altın dünyanın en güvenli varlık koruma aracı olarak pırıl pırıl parlıyor. Bu kadar yeterli. Dolayısıyla videomu sonlandırmadan önce sizi çok sevdiğimi de ifade etmek istiyorum. Bu kanal halkın kanalıysa sizin kanalınız demek. Yorumlarınızı okuyorum, çok keyif alıyorum. Bir taraftan <clears throat> dünyayı takip ederken bir taraftan hayatta ve ayakta kalmaya çalışıyorum iktisadi olarak. Dolayısıyla bakmanız gereken yer size gösterilen yer değil. Bu iş kolay kolay da bitecek durumda değil. Görüşmek dileğiyle.